Buyurun. Şurası nasıl? Hoş geldiniz tekrar. Burası bizim şanslı masamız. 100. müşterimizsiniz siz. Bugün sizi burada biz ağırlayacağız. Ama benim bunun için bir <laughs> anket doldurmam lazım da. Hanımefendi yukarıya alabilir miyim? Çok kısa sürecek, 2 dakika.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Buyurun.
Buyurun, buyurun.
Buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Buyurun. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Ay iyiyim.
Sizi yukarıya çağırma sebebimiz bu aslında.
Buyurun şöyle.
Evet.
Bir eğlence programı.
5000 lira kazanacaksınız.
İyi mi?
Süper.
Çok iyi bence.
İyiyim işte şaşırdım bir dakika.
Değil mi?
Hayır, hiç şaşırmayın. Çok
Hiç
<laughs>
eğlenceli.
şaşırmayın, hiç şaşırmayın. Çok eğlenceli.
Güzel eğleneceğiz, güleceğiz, edeceğiz.
Biz size talimatları vereceğiz.
Böyle bir anımız olacak.
Kulaklığı takacağız. Aşağı ineceksiniz. 5 etaptan oluşuyor. Bu 5 etapın sonunda 5000 lira kazanacaksınız.
O kadar.
Adam beni öldürür. Yani böyle saçma saçma şeyler meyler vallahi vurur
Hiçbir şey yapmaz. Merak etmeyin. Herkes bizden.
Hayır, hayır, hayır.
yani.
Sadece belli etmeyin. Yukarıya da işte kozmetik ürünlerle ilgili bir şeyler sorular. Ne kullanıyorsunuz falan falan şeklinde.
Vesaire. İşte buraya sık gelir misiniz?
Hangi filmlere gidiyorsunuz?
Böyle bir anket yaptılar bizimle.
Böyle bir anket yaptılar dersiniz. Biz size bütün talimatları vereceğiz Selen Hanım.
Seçtin mi?
Yok seni bekledim ya.
Ne demek? Ya kozmetik ürünleri mekana sık geliyor musunuz falan filan. Ya kart mart verecekler. Böyle devamlı müşteri misiniz falan diye böyle.
Nasıl 2 dakikaymış oğlum ya?
Selen Hanım, sizden şimdi şöyle bir şey isteyeceğim. Ferhat Güzel, at tırnağı ve tenekeyi, bu üç kelimeyi bir cümle içerisinde kullanmanızı istiyorum sizden. Bir daha söylüyorum. Ferhat Güzel, at tırnağı ve teneke. 30 saniyeniz başladı.
Ya bu Ferhat Güzel'in var ya, Ferhat Güzel'de bir şarkıcı vardı, hatırlıyor musun? Ben tam hatırlamıyorum.
İbrahim Tatlıses herhalde.
Öyle mi? İbrahim Tatlıses.
Ha, ha.
Ya ayağını ve o adamın ayağında at tırnağı çıkmış, biliyor musun?
Ne alaka Selen'cim ya?
<laughs> Bilmiyorum. Geçen haberlerde okudum. At tırnağı çıkmış ayağında ve bunun da tek tedavisi neymiş biliyor musun? Ayağını böyle demir bir tane tenekenin içine sokacaklarmış. Üzerine çimento dökeceklermiş. Ve bir gün öyle kalacakmış, biliyor musun?
Kızım neden bahsediyorsun?
Ya bizim de ayağımıza at tırnağı çıkarsa.
Geri zekalı mısın? Ne diyorsun?
At tırnağı ha?
Geri zekalı neyden bahsediyorsun anlamadım ben ya.
Ay, at tırnağı hayat. Adamın ayağında çıkmış, öyle magazin şeyinde okudum. Da, peki şey olunca, beton dökülünce ne oluyor?
Bilmiyorum kızım. Beton dökümü ne bileyim ben attırlar.
Ay, ay, Ali biraz stresliyim hayatım da.
Niye bebeğim? Niye streslisin ya?
Ay,
Şimdi sizden şunu istiyorum Selen Hanım. Aç tavuk kendini, devamını siz getireceksiniz. Atasözü tamamlamacı bu. Aç tavuk kendini, devamını getirin şimdi.
Ha?
yani ay Ali aç tavuk kendini buğday çuvalında sanırmış ya ondan yani
Ya da darı ambarı. Darı ambarı da olur deyin.
Torbasında mı? Ne diyorsun kızım sen ya?
<laughs> sinirlerim çok bozuk ya.
Ne oldu?
<laughs> Bizim evin arkası, benim evimin arkasında var ya, darı ambarı kurmuşlar, biliyor musun?
Ha.
Kızım aynı evde oturuyoruz biz seninle, nasıl?
Evin arkasında darı amca konuşan her çeşit darı var biliyor musun? Darı ne?
Adana, Mersin, Hatay, bütün darılar var.
Darı ne sana?
<laughs> Adana, Mersin, Hatay, bütün <laughs> oraların darısı varmış arkada.
Abi hayatım kalkalım istiyorsan ya.
Yangın falan çıkarsa direkt yanarmış.
Hı?
<laughs> Darısı başına.
Hayır böyle geçmez çünkü bu ne yapıyorsun anlamadım ki ya.
Darısı başına. Alayım bir tane.
Şimdi bir şey daha isteyeceğim sizden. Bunu menüye bakarken söyleyeceksiniz. Alem buysa kral benim derseniz 250 lira sizin oluyor.
İstemiyor abi şey. İyi kalkacağız.
Alem buysa kral benim be.
Sikerim lan yürü ya. Yürü, yürü yürü kalk gidiyorum. Yürü ne yapıyorsun amına koyayım yürü ya yürü sikerim ya.
Aa,
Ya hayır. Hayır kendine gel ne yapıyorsun Selen?
250 lira cebinizde şu an birinci etabı geçtiniz. Şimdi erkek arkadaşınızın ellerini tutup parmak güreşi yapacaksınız.
Hadi tamam gel parmak güreşi yapalım yemekler gelene kadar. Yemekler gelene kadar hadi.
Ya Selen ne yapıyorsun ya?
Hadi parmak stres yapıyorum. Hadi stres atıyoruz ikimize de iyi gelecek. Her zamanki gibi ben yeneceğim tabii.
Ya ben de
Öküz gibi parmaklarım var. Bir tutar mısın sakin?
estetik benim parmaklarım hiç mi?
Nereye esnetik ya? <laughs> Nereye esnetik?
Aşkım sıkıldım vallahi sıkıldım.
Yenin sevinin Selen Hanım. Bayağı bir sevinin.
Ya hadi yeneyim, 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 hadi,
Oley ben kazandım rumba çaça deyin.
Yani işte lan çocuğum ya.
hadi. Yani, ya savaşır mısın?
Oley ben kazandım rumba çaça deyin. Ayağa kalkıp.
Ya yeneceğim. Oley, ben kazandım.
Ya Selen ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam, <laughs> ben kazandım. <laughs> Kazandım.
Ya biz kalkalım ya hadi.
Çok sinirlenip titremenizi istiyorum şu an.
Yani 33 yaşındasın ama senin de içinde bir çocuk var.
Çok sinirlenin ve titreyin.
32 değil, 33.
32'yim ben.
33. 33.
Ya ne oluyorsun ya? Ya çarpacağım suratına hayatım.
33.
Ya ne yapıyorsun?
33. 33 yaşındasın. 32 değil. 33 yaşındasın.
Selen'cim iyi misin ya?
33 yaşındasın sen. 32 deyip durma.
Ya pardon. Abi biz getirmeyin biz kalkalım ya.
İçimdeki çocuk titriyor. Gel.
Çocuğu sikeceğim şimdi ben çocuğu içindeki ha. Amına koyayım yürü ya.
Küfür etme, içimde çocuk.
Ben yürü. Geliyor musun?
İçimde çocuk titriyor.
Ben gidiyorum ha. İlaç mı alıyorsun sen?
Selen Hanım 1000 TL cebinizde, bravo.
Niye bakıyor bunlar?
1000 TL sizin şu anda.
Bak normal bakma.
Ya hayret bir şey.
Eğer devam etmek istiyorsanız burnunuzu kaşıyın.
Rezil olduk. Ayda yılda bir çıkıyoruz onu da rezil olduk.
<laughs> İstiyor. Selen'e bak.
Tamam ya, tamam.
Selen müthişsin ya. Birazdan bir arkadaşımız gelecek sizi daha önce yukarıya çıkartan.
Tamam hayatım, sakin. Rüyaları tersi çıkarmış.
O diyecek ki size 100.
Çok boylu giyiniyorsun ya.
müşterimiz değilsiniz.
Biraz böyle yaşını yansıt.
Ve bir şekilde onunla tartışmanızı istiyoruz.
<laughs> Yaşın 33 de işte.
Biz bir yanlışlık yapmışız. Siz 99. müşterimizsiniz. 100. müşterileri buraya almam lazım.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Yok zaten bugün şaka gibi. Ben buna da şey yaparım.
Hayır canım, niye kalkacağım ben oturduğum masadan?
Çok sinirliyim.
Hayır canım, kalkmıyorum yani.
Bizim paramız yok, bunu telafi etmeniz gerekiyor. Bizim paramız yok, bunu telafi etmeniz gerekiyor.
Evet yani ben
Verilen mal geri alınmaz diye bağırır mısınız?
yiyeceğim, içeceğim, ödeyeceğim dediniz. Yani
Verilen mal geri alınmaz.
Bizi şey onu ona sor, bizim şeyimiz değil.
verilen mal geri alınmaz ki yani. <laughs> Yani ben söyledim siparişimi, verilen
Sen abi onunla tartış onu. Ama şey yapıyorsan biz zaten
mal geri alınmaz. Bir kere sen şey yapma hayatım yani, sonuçta bunu söylediniz. Tekrar, verilen mal geri alınmaz, verilen mal geri alınmaz, verilen mal geri alınmaz yani.
ya
Kaç defa söyleyeyim daha? Verilen mal geri alınmaz.
baba sen ye, ben seninkini ödeyeceğim ya. Vallahi diyorum sen ye, ben ödeyeceğim.
Peki tamam. Ben halletmeye
Hayır, çirkefliğe gerek yok.
Selen lütfen.
Hayır canım, niye? O zaman söylemeyeceklerdi böyle bir şey.
Bir yer biri bakar kıyamet bundan kopar deyin.
Ay bir yer biri bakar kıyamet ondan. Param yok.
Tamam siz onları o zaman 100. müşteri diye alın, biz hesabımızı şey yapalım, ödeyelim.
ama
Bir yer biri bakar kıyamet ondan kopar.
Ya koparsa kopar. Tamam ya Selen'cim bir rahat dur, gözünü seveyim ya.
Param yok, pulum yok. O şarkıyı söyler misiniz?
Komik mi? Komik mi? Param yok, pulum yok, malım mülküm olmasın ziyanı yok.
Vermiyor, vermiyor.
tamam, ben yukarıda ağırlayayım.
Şimdi hanımefendiye seni çöpe atacağım poşete yazık der misiniz?
Niye Allah sabır versin ki?
Ben yukarıda ağırlayayım beyefendi.
Seni çöpe atacağım, poşete yazık ama. Duydun mu şişko?
Selen, Selen'cim abi rica ediyorum.
Seni çöpe atacağım, poşete yazık. Hı.
Ver salatayı şuna göm zaman hadi. Evet, açlıktan böyle yapıyor, açlıktan.
Hemen susuyorsun yalnız, hemen susuyorsun. Hemen biri bir şey dediği zaman susuyorsun. Niye?
Kardeşim ne yapacaksın?
Bak konuşacaksın, hakkını koruyacaksın. Tamam, 100. müşteri dediler mi? 100. müşteri.
Al ye 100. müşteri o zaman amına koyayım. Ye onu ye hadi. Ye.
Küfür etme bana.
Ye.
Bana küfür etme.
Ye Selen.
Vallahi bak çok sinirlenirim, küfür etme bak.
Selen Hanım 2500 lira cebinizde şu an.
Bunu niye uzatıyorsun ki? Ya uzatacak bir şey yok ki ortada. Tamam biz 99 onlar 100 yani ne var ki?
Hayır, o zaman söylemeyecekler.
Ama ne derler işte ya.
Söylemeyecek. Benim psikolojimi bozmaya hakları yok. Söylemeyecekler o zaman.
Sen benim psikolojimi bozuyorsun şu an.
100. müşteri demeyecekler o zaman.
Tamam Selen 100.
Ben psikolojimi paraya vermeyeceğim değerleri.
müşterisi. Tamam 100, tamam 100, 100, tamam 100 aşkım tamam 100.
Evet, 99 diyemezler bana. Ben 100. müşteriyim, tamam mı?
Tamam aşkım.
Havaya girdim bir kere.
Ben 100. müşteriyim diye bir bağırabilir misiniz?
Havaya girdim bir kere.
Aşırı havalısın şu an yani.
Bakar mısınız?
Lütfen. Hayır hayır.
Ben 100. müşteriyim burada. Yani bilin. Ona göre davranın. Çok kötü olur. Yani ben burada 100. müşteriyim yani.
Ben 100. müşteriyim, nasıl olur böyle bir şey deyin. Ben 100.
Yani ben 100.
müşteriyim, nasıl olur böyle bir şey?
müşteriyim arkadaşım ben. Nasıl olur böyle bir şey?
Tamam ben tanıyorum zaten Mehmet'i
Oturacağım.
Tamam, bu bizim yanlışlığımızdan kaynaklanıyor.
ya, gel Mehmet gel. Gel.
Bir şekilde hallettik.
Biz kalkmamız mı gerekiyor buradan?
Biraz. Ya, yok yani.
Yani masada ya yüzde
Eğer bu masadan beni kaldırırsanız kendimi keserim diye bağırmanızı istiyoruz.
Bizi rezil ettin bizi.
Öyle mi?
Selen ne yapıyorsun ya?
Lan beni buradan kaldırırsanız keserim kendime. Bak. Gitmeyeceksin bak bu koltuktan kalkarsan keserim lan kendime.
Aferin.
Oturur musun?
Hadi gel gidiyoruz hadi. Hadi gel.
Oturur musun?
Serencim hadi gel gidiyoruz.
Oturur musun?
Gelsene şuraya ya. Hadi gel.
Tamam.
Tamam bırakın o zaman bırakın.
Ya.
Şunları verir misiniz ya?
Ya çantamı falan aldım. Ali'cim tamam.
Ya bana bakayım sikeceğim belanı.
Ali'cim tamam. Tamam Ali'cim tamam.
Ya tamam o yok lan sabahtan beri ne yapıyorsun?
Tamam. Tamam Ali'cim tamam. Tamam Ali'cim tamam.
Yok sen gel abi müşterisin sen gel.
Harika gidiyorsunuz Selen Hanım.
Ya Arda da kolumu acıttın yani.
Çok iyi gidiyorsunuz, bravo.
Selen Hanım harika gidiyorsunuz.
Hayret bir şeysi.
Bir şekilde getirin masaya.
Kolumu acıttın yani.
Sakinleştirin.
Konuşmayacağım. Tırnağımı kırdın.
Selen titriyorum ben. İki saniye sessiz dur. Yalvarıyorum sana sessiz dur. Lütfen sessiz dur.
Tırnağımı kırdın.
Sessiz dur aman koyayım.
Küfür etme. Bana küfür etme.
Bir daha da çıkmayacağım ben sana.
Tamam. Ama tamam.
Aşkım abartma ne sen? Bokunu çıkardın. Bu abartma değil.
Gül birazcık.
Bokunu çıkarmışsın bana ya.
Yani eğleniyoruz. Gül.
Ben eğlenmiyorum.
Gül ya.
Sen eğleniyorsun. Manyak manyak hareketler yapıyorsun ya. Nedir bu ya?
Ağlayıp ben bu köpek dünyaya niye geldim ki deyip kafanızı öne eğin.
Nedir bu ya? Aşkım doktora mı gidelim? Ne oluyor ya?
Köpek dünyaya ben niye geldim ya? Seni bile güldüremiyorum ben. Niye geldim bu dünyaya?
Aşkım iyi misin? Gözünü seveyim ne oluyor sana ya? Tamam istediğini yap diyorum sana ya.
Eğlenmiyorsun.
Eğleniyorum ben tamam hadi.
Eğlenmiyorsun.
Hadi hadi eğleniyorum.
Benimle oynama, söyledim sana, şansını zorlama, uğurlar olsun deyin.
Hadi hayatım.
Ali benimle oynama. Söyledim sana. Şansını zorlama Ali. Uğurlar olsun.
Tamam güzel benzetme yapıyorsun aşkım. Bak eğleniyorum ben de. Aferin sana aferin. Hadi tamam. Hadi yemeğini ye.
Oğlum acıdın ama.
Özür dilerim. Özür. Hadi bak ye ben de yiyorum hadi. Hadi hadi.
Ne yapayım?
Ye onu ye onu. Al.
Yemeyeceğim.
Allah.
Yemeyeceğim deyin.
Yemeyeceğim. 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 Yediğimi yedim zaten. Şurada bir eğlence yarattım kendime. Azarları yedim senden.
Aşkım eğlence yarattım da bunu
Azarları yedim.
Azarları yedim.
bilirsin.
Azarlar beni çok tıkadı.
Oh Selen'cim ha.
<laughs> Azarlar beni çok tıkadı. Boğazımda kaldı. Ya ben ne bilemedim.
Azar azar kader bize ne yazar deyin.
Şunu alsana.
Azar azar hadi kader bize ne yazar aşk kitap.
Aşkım diyen ağzını sikeyim ben. Ne diyorsun sen? Ne oluyor sana ya?
Bana küfür etme. <laughs> Bana küfür etme.
Tamam Selen şu günü bir atlatalım ben başka hiçbir şey istemiyorum. Biraz tamam dayanacağım ben. Devam et. Devam et sen. Yeterince rezil olduk ya.
Rezil falan olmadık.
Olduk.
Utanıyorsan o zaman hadi yani.
Ya şu durumda yaptıklarını sen ne oldu sana? Bir çıktın geldin 360 derece döndün. Halin ne bu ya? Ne lan bu ne? Ne oluyor sana? Ne bu lan? Yani nedir?
Şimdi bizim biraz önce gönderdiğimiz arkadaş hesapta 100.
Karpuz olayı değil yani.
müşteri olan arkadaşlarla gelecek. Onlardan özür dileyeceksiniz. Onlar kabul etmeyecekler.
Ayak çıkmış da onunla alakalı bir şey değil yani.
Siz de çıldırıp bıçağı alıp arkadaki araziye geçeceksiniz. 5000 lira kazanacaksınız bizden.
Adamlara da ayıp oldu.
Ay. Ay pardon.
Bekliyordum ben böyle bir şey.
Ha, pardon. Ben özür dilerim gerçekten.
Tamam mı? Kalkmayın ayağa. Kalkmayın. Çağırın onu. Yanınıza çağırın. Gelir misiniz deyin. Gelir misiniz deyin.
Bir bakabilir misiniz acaba? Bir gelebilir misiniz? Buyurun. Buyurun oturun. Bir iki dakika konuşalım. Buyurun gelin. Buyurun.
Sen ne yapıyorsun?
Buyurun. Buyurun özür dileyeceğim sizden. Buyurun bir gelin 2 dakika. Buyurun. Ay kusura bakmayın.
Kusura bakma ya, sana da iş çıkardım.
O zaman masamıza oturur belki.
Gel abi gel. Bir numara.
Çok özür diliyorum sizden. Lütfen kabul edin deyin.
Ay, çok özür diliyorum sizden. Lütfen kabul edin ya.
Yok, olmaz yani, ben kabul edemem. Ben abi için şey yaptım yani.
Benim özrümü kabul etmeyecek adam daha doğmadı ya.
Doğru.
Ama kabul etsene şu özrü. Niye kabul etmiyorsun gözünü seveyim.
Niye diyeyim, ben senin için yani burası.
Doğmadı yani.
Aşkım sen uzatma lütfen.
Etmiyor musunuz?
Yok abi.
Selencim ne abi kaç elini kes.
Bir bırakır mısın? Bir bırakır mısın?
Ne bırakıyorsun?
Bırakır mısın?
Adamı kesiyorsun lan, bırak şunu ya.
Bir bırakır mısın?
Selen.
Beni bırakır mısın? Bırak, bir şey yapmayacağım.
Baba kalk kalk rica ediyorum.
Beni bırakır mısın?
Kalk gidiyoruz.
Beni bırakır mısın? Bırakır mısın?
Niye bırakıyorsun ya?
Bırak diyorum. Bırak, bırak. Bir bırakır mısın?
Kendine gel ya. Kendine gel. Rezil ettin beni. Kendine gel. Ne yapıyorsun ya?
Tamam, tamam, tamam. Bırakıyorum, tamam.
Gidin oraya. Kendinden kaçak. Yarim keskin bıçak. Hemen başlayın. 5000 lira olsun sizin.
Kendimden kaçak.
Hadi eksik ya.
Yarim keskin bıçak. Nerede bende bu yürek? Yerden cayacak. Alkışlar.